Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda mini one fiyatlarına göz atacağız. Yani mini araçların hepsine Mini Cooper diyoruz halk arasında. Aslında içinde farklı modelleri de mevcut. Mini One da aynı şekilde Mini Cooper gibi kızların sevdiği araçlardan, kırmızı ya da pembe renk alırsanız kızları ayarlamama ihtimaliniz yok. Kırmızı siyah karışımı gayet güzel yakışıyor bu araçlara. Bu da o şekilde bir araç. Aracımız iki bin on üç model, benzinli, otomatik vites, altmış dokuz bin kilometrede. Fiyatı dokuz yüz seksen bin lira. Burada ilan detayları mevcut. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Araç yüz beygire kadar çıkabiliyor. Diğer aracımız iki bin iki model, dört yüz on beş bin lira, iki yüz altmış beş bin kilometrede, doksan beygir, bir nokta altı motora sahip. Gayet güzel, tatlı bir araç diyebiliriz. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman benzinli dört silindir bir araç. Yakıt tüketimi şehir içi sekiz nokta yedi litre, şehirler arası beş nokta iki litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız beş yüz yetmiş beş bin lira, iki bin dokuz model, benzinli, otomatik vites, yüz seksen bir bin kilometrede, İstanbul Kadıköy'de bulunan siyah bir araç. Aracın iç detayları da bu şekilde, yine siyah. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.